Herkese merhaba arkadaşlar. 15 Eylül Salı Kocaeli programı ile bir aradayız. Kocaeli'de 10 tane koşunun olduğu bir program var arkadaşlar. 2 tane altılısı olacak Kocaeli programının. Birinci altılısı birinci koşuyla beraber saat 4'ü 45 geçe, ikinci altılısı ise 5. koşuyla beraber saat 7'de start alacak ki ben yine her iki altılı programı ile ilgili yine takip ettiğim, iyi koşmasını beklediğim safkanlardan bahsedeceğim. Yine her ayak için özellikle 2-3 tane safkanı ön plana çıkarmaya çalışacağım. Yine siz de tuttuğunuz safkanları da ekleyerek en iyi oyunu kurguyu arkadaşlar yapma noktasında Kocaeli programı için değerlendirmeye çalışalım. Kocaeli programı arkadaşlar akşam programında koşacak ki gündüz programında Ankara var. Ben yine Ankara ile ilgili yorumlarımı bir önceki videomda paylaşmıştım. Yine takibini yapmak isteyen arkadaşlarımız onu oradan yapabilirler. Dediğim gibi akşam programında Kocaeli koşacak. Kocaeli'de de birinci altılı birinci koşuyla beraber saat 4'ü 45 geçe başlayacak arkadaşlar. Handikap 17'de izleyeceğimiz 3 ve yukarı İngilizleri 2000 metre mesafe kumda izleyeceğiz. 8 tane safkanın start alacağı bu koşu için ben özellikle 1 numaralı Victor Wallace'ın arkadaşlar Çetin Taş'la beraber etkili bir koşu çıkaracağını, hatta kazanmaya da çok yakın olduğunu, bir yarışa çıktığını düşünüyorum. Çok beğendiğim bir safkandan özellikle bu mesafelerde etkili işler yapabiliyor. Bu tarz gruplarda biraz ağır kilolu koşsa da etkili yarışlar yapan safkandan ben etkili bir koşu bekliyorum. Yarın için gün ilk ayağında arkadaşlar 1 numaralı Victor Wallace'dan etkili bir yarış gelecektir. Kazanmaya çok yakın olduğu bir koşuya çıktığını düşünüyorum. Bu safkanın kötü koşması durumunda devreye girmesini beklediğim 3 numaralı Kızıldev, güzel bir utap yavrusu olan safkan Kadir'le beraber start alacak. Son yarışlarında zaten çok etkili bir form yakalayan safkandan yine iyi bir koşu gelecektir. Rakip noktasında Victor Wallace'a muhakkak değerlendirilmeli. Daha sonrasında yine 4 numaralı Gattara bilindiği gibi son 2-3 yarıştır. Özellikle üstüne basa basa verdiğim bir safkan ama bir türlü istediğimiz yarışı alamadık. Ben bu yarış için yine etkili olabileceğini, istim üstünde olan safkandan yine etkili bir koşu gelebilir diye düşünüyorum arkadaşlar. Muhakkak ihmal edilmemesi gereken bir safkan olarak görüyorum. Özellikle 1 numara safkandan iyi bir koşu gelecektir. Rakibi noktasında 3 ve 4 diyorum. Hatta yerimiz varsa sürpriz noktasında burada 5 numaralı Flash Forward'a da Burak'la beraber şans verebiliriz. Yetenekli aprantisiyle beraber iyi bir yarış çıkartabilir arkadaşlar. Bu safkanın sürpriz şansının olduğunu düşünüyorum gün ilk ayağı için. Sıralamayı tekrardan vereyim. 1 numaralı safkan önceliğimiz, daha sonrasında 3 ve 4, yer olanları da 5 diyorum arkadaşlar günün ilk ayağı için. Günün ikinci ayağına geldiğimizde ise maiden bir koşu var. 3 yaşlı Arapları izleyeceğiz. 1400 metre mesafe kumda. Burada 11 tane safkan start alıyor. Özellikle ilk çıktığı iki yarışında ikincilik elde eden, ilk defa kaba kuma çıkacak olan 9 numaralı Superbird Mehmet Kaya idaresinde bence kazanmaya yakın olduğu yine bir yarışa çıkıyor. Muhakkak değerlendirmeli. Etkili birincisiyle beraber etkili bir yarış yapmasını beklediğim 9 numaralı safkandan iyi bir koşu gelecektir. Yani için bu grubu arkadaşlar kolay geçebilir. Muhakkak kuponlarda şans verilmeli ilk sıradan. Rakibi noktasında burada yine benzer şeyleri söyleyebileceğimiz hemen hemen her yarışında tabelada kendine yer bulabilen 3 numaralı Arzu Gelin.
Muhakkak değerlendirilmeli. Bu Kayseri temsilinden yine iyi bir koşu çıkacaktır. Son yarışıyla ikinciliğiyle benim dikkatimi çeken 1 numaralı Abakay Kızı da yine Gökhan Gökçe idaresinde dikkatleri üstlerinde olan safkandan iyi bir koşu gelebilir arkadaşlar. Yine şans vermeye çalışalım. Özellikle 9 diyorum. Daha sonrasında 3 ve 1 numaralı safkanları da rakip noktasında günün ikinci ayağı için arkadaşlar değerlendirmek doğru olacaktır. Günün 3. ayağına geldiğimizde ise handikap 17 izleyeceğimiz 4 yukarı Arapları 1400 metre mesafe kumda izleyeceğiz. 10 tane safkanı start alacağı bu dengeli grup için ben bir tane safkandan bahsedeceğim. Bunu da ilk altı için arkadaşlar kuponu yalnız bırakacağım. Bu da 4 numaralı Atik Atik olacak. Bilindiği gibi son 3-4 yarıştır. Çok verdiğim bir safkan. Bu safkanın istim üstünde olduğunu, çok iyi koşular yaptığını düşünüyorum. Çok sert gruplarda önemli yarış safkanlarla beraber yarıştı. Her seferinde de iyi yarış çıkardı safkan. Bugün için daha da müsait yani bu grupta uygun kilosuyla beraber start alacak olan safkanın Mehmet Kaya idaresinde her şey lehine gibi gözüküyor. Herhangi bir şekilde yarışında bir aksilik yaşamaması durumunda günün arkadaşlar 3. ayağında 4 numaralı Atik Atik'in Mehmet Kaya idaresinde geçilmeyeceğini, kuponlara da rahatlıkla yalnız bırakılabileceğini düşünüyorum arkadaşlar günün 3. ayağı için. Günün 4. ayağı arkadaşlar şartlı 5'te koşacak. Aynı zamanda 7'li plasenin de başlangıç ayağını oluşturacak olan bu koşu 3 yaşlı İngilizleri 1400 metre mesafe kumda izleyeceğiz. 6 tane safkanın start alacağı bu koşu günün bence en dengeli, en birbirine yakın bitmeye aday koşularından biri. Burada 6 safkanın tamamının kazanma şansı olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Burada özellikle bir safkandan bahsedeceğim. Daha sonrasında bütçeniz dahilinde eklemek istediğiniz kadar at eklemeye çalışın. Çünkü dediğim gibi arkadaşlar dengeli bir grup olduğunu düşünüyorum. Ben burada özellikle iyi koşmasını bekledim. Hatta bir önceki yarışında bir sonraki yarışını kazanır diye notlarım arasına aldığım 2 numaralı Baba Avcı'nın Bekir Mert Mırık'la beraber iyi bir koşu çıkaracağını, dediğim gibi kazanmaya da yakın olduğu bir yarışa çıkıyor ama tabii çok önemli rakipleri var. Çok dengeli bir grup dediğim gibi. Ben de 2 numaralı Baba Avcı bir tık önde olsa da arkadaşlar tüm safkanların şansı var. Varsa yine tuttuğum safkanlar ekleyin ama Baba Avcı'yı ihmal etmeyelim diyorum. Özellikle son yarışında bir sonraki yarışını kazanacak havası vermişti. Günün 5. koşusu aynı zamanda ikinci altının başlangıç ayağını oluşturacak olan bu koşu maiden bir koşu arkadaşlar. 3 yaşlı Arapları izleyeceğiz. 1400 metre mesafe kumda 11 tane safkanı start alacağı bu koşu. Burada kağıt üzerinde 4 numaralı Cilveli Hisar'ın Mazlum Pirdemir'le beraber çok şanslı gözüküyor. Hatta günün ilk ayağını arkadaşlar kazanan safka olması da çok büyük bir olasılıkla olabilecek bir safkan. Safkan gruptan hem kalite olarak üstün hem de performans olarak önemli işler yapmış bir safkan. Özellikle iki yarış önceki ikinciliği çok çok başarılıydı. Ben mesafeye de uyum sağlayacağını düşündüğüm bu safkandan iyi bir koşu çıkarmasını bekliyorum. 4 numaralı Cilveli Hisar'ın Mazlum Pirdemir'le beraber herhangi bir aksilik olmaması durumunda dediğim gibi arkadaşlar kazanmaya çok yakın olduğu bir yarışa çıkıyor. Muhakkak değerlendirilmeli. Bu safkanın kötü koşması durumunda grup biraz karışır. Özellikle ikilerden 9 numaralı Kızım Zeynep değerlendirilebilecek bir safkan olarak gözüküyor. 7 numaralı Daraba ilk defa çıkacak Kavakum'da etkili bir yarış çıkartabilir. Varsa yerimiz muhakkak ekleyelim. Yine 1 numaralı Afet Hanım Her ne kadar son yarışlarında isteneni verememiş olmasa da kaliteli safkandan iyi bir koşu çıkabilir. Yine 3 numaralı Benim Gülüm yine ilk defa çıkacağı Kabakum'da Gökhan Gökçe idaresinde iyi bir yarış alabilir arkadaşlar. Denenmeli bu safkanlar. Dediğim gibi özellikle 4 numaralı safkanın çok çok etkili olacağını, hatta kazanmaya çok yakın olduğunu düşünüyorum ama bu safkanın kötü koşması durumunda arkadaşlar sürprize müsait gördüğüm bir ilk ayak. Yine rakibi noktasında 9, 1, 3 ve 7 numaralı safkanlara varsa yerimiz şans verelim arkadaşlar günün ilk ayağı için. Günün ikinci ayağına geldiğimizde ise şartlı 2'de izleyeceğimiz 3 yaşlı Arapları 1400 metre mesafe kumda izleyeceğiz ki 9 tane safkanın start alacağı bu koşu özellikle ilk 3 safkanın arasında geçmesini bekliyorum ki bu 3 safkan bilindiği gibi bu zamana kadar en azından daha etkili performanslar göstererek bir araya gelen safkanlardan biri. Özellikle burada 1 numaralı Düzlük Prensesi ki çok etkili bir safkan. İki yarış önce Kabakum'da çok etkili bir yarış kazanmıştı ki katıldığı tek yarışta zaten katıldığı tek Kabakum yarışında zaten kazanmış bir safkan. Bugün için tekrardan start alacak safkan etkili bir koşu gelecektir. Muhammed Bir Bilgin'le beraber denenmeli. Daha sonrasında Özgür Kafkas yine sondan bir önceki yarışındaki ikinciliğini çok beğenmiştim. O gün için dikkatimi çeken safkanın için yine bir kez daha şans vermek doğru olacaktır. Her ne kadar son yarışında isteneni verememiş olsa da yine bir önceki yarışında etkili birincilik yapan Taşantay'da yine Kadir'le beraber start alma avantajıyla beraber etkili bir yarış yapmasını beklediğim diğer bir safkan. Özellikle 1 diyorum. Rakibi noktasında yine 2 ve 3 numaralı safkanların şanslı olabileceğini düşünüyorum arkadaşlar günün ikinci ayağı için. Günün 3. ayağına geldiğimizde ise Handikap 14'te izleyeceğimiz dişilere ait bir grupta 3 yaşlı İngilizleri 2000 metre mesafe kumda izleyeceğiz. Günün arkadaşlar 9 tane safkanın start alacağı bu koşu yine zevkli geçmeye aday koşularından biri. Burada önemli bir safkan var. Burada 2 numaralı Kar Tanesi bilindiği gibi çok önemli bir safkanın anneden kardeşi Perina gibi çok önemli grup yarışlarında izlediğimiz bir safkanın anneden kardeşi olan bir 2 numaralı Kar Tanesi uzun süredir aslında beklenen çok altında koşular yapıyordu ki özellikle Kabakum performansıyla yarış hayatına başladığı zaman çok etkili olmuştu. Bir birinciliği bir ikinciliği vardı ki uzun süre kötü yarışlarından sonra tekrar döndüğü Kabakum'da ilk çıktığı yarışını yine güzel bir birincilik elde etti. Safkan Kabakum performansıyla dikkat çekiyor. Yarın için ben müsait grupta etkili olabileceğini, hatta kazanabileceği bir yarışa çıktığını düşünüyorum. Muhakkak değerlendirmeler arkadaşlar. 2 numaralı Kar Tanesi dediğim gibi kendini bulduğunda çok iyi işler yapabilecek bir pedigriye sahip. Bunu da zaman zaman gösterebiliyor ki son yarışında da buna benzer bir yarış yaptı diyelim. Bu safkana muhakkak şans verelim. Rakibi noktasında 5 numaralı Miss Tonya Kadir'le beraber ben şanslı olabileceğini düşünüyorum. Bu safkanın da yine etkili bir ikinciliği var son yarışında. Güzel ve kaliteli Victoria Galop yavrusundan yine iyi bir koşu gelebilir. Varsa yerimiz arkadaşlar bu safkana şans verelim. Yine yerimiz varsa burada 1 numaralı Firdestay'ın da sürpriz arama noktasında enteresan bir yarış gelebileceğini düşünüyorum. Özellikle arkadaşlar 2 numaralı safkanın rakibinde 5 numaralı safkan olacağını düşünüyorum. Günün bu ayağı için bu iki safkanı ayrımsız yazalım. Daha sonrasında kuponumuzda yerimiz varsa eklemeye çalışalım. Günün arkadaşlar 4. ayağına geldiğimizde ise Kısa vade 7'de izleyeceğimiz 3 yukarı İngilizlere 1500 metre mesafe kumda 25 tane safkanın bir araya geleceği bir yarış olacak ki burada yine dengeli bir grup olduğunu düşünüyorum. 5 tane safkanın yine 5'inde kazanma şansının olduğu dengeli bir grup var arkadaşlar. Burada yine son yarışın İstanbul'da çok önemli bir sürprize imza atarak gelen 1 numaralı Karahisar her ne kadar ağır kilolu olsa da kalitesiyle bu grupta söz sahibi olabilir. Son yarışındaki gösterdiği performansta zaten ne kadar formda olduğunu gösterdi. Muhakkak değerlendirilmeli. Daha sonrasında 5 numaralı Bad Wolf arkadaşlar yine Erhan Yavuz'la beraber etkili koşmasını bekledim. Bir diğer safkan. Bu iki safkan bir tık önde, yani 5 ve 1 numaralı safkanları kuponumda muhakkak bulunduracağım. Ama daha sonrasında dediğim gibi yine 4 numaralı Mavi Çocuğun, hatta 3 numaralı Celal Bebe ve 2 numaralı Prenses D'nin de yine kazanma şansının olduğunu düşünüyorum. Küçük kuponlar için arkadaşlar 5-1 önceliğim, daha sonrasında 4 diyorum. Varsa yerimiz tüm safkanlara şans vermek doğru olacaktır günün bu dengeli koşusu için. Günün 5. ayağına geldiğimizde ise maiden bir koşu var. Dişilere ait 3 yaş Araplar izleyeceğiz. 1400 metre mesafe kumda arkadaşlar. 11 tane safkanın start alacağı bu koşu için ben yine özellikle 3 numaralı Dalgalı Yene'nin Sinan'la beraber etkili bir koşu yapacağını, son 3.'ünü çok beğendim. Safkan'dan iyi bir koşu gelip yarın için yine bu grupta iyi kazanmaya çok yakın olduğunu düşünüyorum. Bence muhakkak 3 numaralı Dalgalı Yele Sinan'la beraber eklenmeli. İyi bir koşu gelecektir bu safkandan diye düşünüyorum. Rakibi noktasında 5 numaralı Dikme Taş Kızı Mertcan Çelik'le beraber şanslı olacaktır. Ve son nokta arkadaşlar 10 numaralı Tumbul Flower bilindiği gibi son iki yarıştır veriyorum. Safkan henüz daha istenen bir yarış çıkartamadı ama kaliteli Safkan'dan Mahmut Turan'la beraber her an patlama yarışı gelebilir. Varsa yerimiz yazmaya çalışalım. Özellikle 3 ve 5 yeri olanlara da 10 numaralı Safkan'ın da şanslı olabileceğini düşünüyorum arkadaşlar günün bu 5. ayağı için. Günün son ayağına geldiğimizde ise arkadaşlar şart 2'de koşacak 4 yukarı Araplar izleyeceğiz. 1400 metre mesafe kumda. Günün 16 tane safkanın koşacağı günün en kalabalık koşularından biri arkadaşlar. Burada bir tane safkandan bahsedeceğim ki zaten bu safkanı kuponumu yalnız bırakacağım. Bu da 6 numaralı Tek Yürek olacak. Güzel bir turbo yavrusu olan safkan Selim Kaya idaresi start alacak ki önemli bir safkan, kaliteli bir safkan zaten. Bir arası verdi, arası vardı. Ara sonrası sert bir grupta güzel bir tatminkar bir yarış yaptı. Güzel bir 5. çıkarttı. Bugün için daha da müsait grupta kendine nazaran daha zayıf rakipleri yanında etkili bir yarış yapacağını Selim Kaya ile beraber günün son ayağında arkadaşlar 6 numara Tek Yüreğin geçilmeyeceğini düşünüyorum. Rahatlıkla dediğim gibi kuponlara yalnız bırakılabilir. Günün son ayağında 6 numaralı Tek Yürek Selim Kaya idaresinde geçilmeyecektir Kocaeli programı için. Arkadaşlar ben Kocaeli ile ilgili yorumlarım bu şekilde. Varsa yine takip ettiğiniz atlarda ekleyerek en iyi oyunu kurguyu yaparak en iyi oyunu yapmaya çalışalım. Şimdiden herkese arkadaşlar bol şans diliyorum.